Aç! Uyandın mı? Merhaba, ben Tevfik. Ee, Tefo. Oyuncak ister misin? Adın ne senin? Ama konuşabiliyorsun değil mi? Heh. De bakayım bana bir şey.
Karnım aç.
Tefo, çocuğu konuşturdun mu?
Ha, konuşturdum. Omlet istiyor. Ya ne anlarım abi ben çocuktan çocuktan. Zaten çocuk bir garip, bir tuhaf.
Ne bekliyorsun oğlum? Temmuz'un çocuğu.
Neyi, ne yapacağım ben şimdi bununla?
Omlet. Sonra da atla gel. Geç kalıyoruz.
Tamam, geliyorum şimdi.
Tefo. Ezel de uçtu gitti.
Nereye?
Bilmem. Bu yeni model benimle pek dertleşmiyor. Gitti yani. Tefo.
Söyle abi.
Biz bize kaldık lan yine. Nasıl iş bu? Her şey bitiyor. Herkes gidiyor. Yine bir ikimiz kalıyoruz. Ne diyorsun Tefo?
Hallederiz abi. Omlet ellerinden öper.
Sen burada bekle, ben yumurtanı yapıp geleyim, tamam mı?
Alo? Ah selam. Buluşuyor muyuz diye aradım. Tamam. Benim biraz işim var, sonra çıkacağım. Diyor musun bir şey?
Diyorum. Ben sen ne istiyorsan getireceğim. Sen de benim isteyebileceğim bir şeyler var mı?
Var tabii ki.
Özlettin kendini Şebo. Döndün mü artık özüne?
Döndüm Cengo.
O pişmanlıklar, sızlanmalar, ağlamalar yok artık değil mi? Hı? Seçtin tarafını yani.
Seçtim.
İspatla.
Bakmayacağım ben.
Şeyden beri telefonlar kesilmiyor.
Ha. Baş sağlığı için.
Ha, baş sağlığı için. Alo. Sağ ol. Sağ ol. Sağ ol. Hocam tamam eyvallah, hepimiz çok üzüldük üzüldük de. Ben ne yapabilirim? Sadede gel. Ya tamam, onun için aramadıysan mesele yok. Kapatırız, olur biter. Rahat ol. He. Biliyorum orayı. Ne kadar borcum? Ne zamana? Tamam. Tamam bakacağız tamam. Tamam hepimiz bayılıyorduk dayıya tamam. Ya tamam bakacağım. Ya kapa tamam. Şimdi senin icabına bakacağım, sülalene bakacağım. Dayı dayı deyip duruyorduk. Herif sırf özlü söz değilmiş. Holding gibi herifmiş.
Holding'i mi var şimdi senin?
Sen de müdürü olacaksın.
Bir daha gel.
Sen benim sağ kolumsun Tefo. Benim güvendiğim tek adamsın. Bu iş başka iş. Yanımda olacaksın mı?
Evet abi, eskisi gibi.
Eskisi gibi değil Tefo.
Ha, holding.
Holdingi. Aile lan. Ailem var lan benim. Çocuğum olacak. Eskisi gibi değil Tefo. Senle ben kelle koltuğuz. O ayrı. Ama onlar başka abi.
Anladım abi.
Yok sen tam anlamadın. Eskiden bir hata yapsak, bir şavullasak, senle ben yolcuyduk. Ama şimdi bir hata yaparsan, sadakatini bir şaşırırsan, aşığım diye falan bir çocukluk yaparsan, daha önce yaptığın gibi, olan benim aileme olur. Benim aileme bir şey olursa da.
Anladım abi. Başka hata yok.
Ezel.
Ezel Kenan'ın peşinden gitmiş. Kimse bilmiyor nerede olduğunu.
Ezel lazım bana, acil.
Tevfik'le Ali'yi versem, Ezel'i bulana kadar onları halledersin. Onları halledince de Ezel çıkar ortaya zaten.
Devam et Şebo, iyi gidiyorsun.
Temmuz'un çocuk bizle kalıyor. Bir şey demedi. Eğer isterseniz kaçmasına yardım ederim ben. Tevfik hep bana bırakıp çıkıyor.
Güzel. Aferin kız. Az şey öğretmemişim sana.
Bu daha bir şey değil. Bir planım daha var.
Çok haince mi? Ah keşke ben düşünseydim diyeceğim bir şey mi?
Aynen. Tevfik'i de Ali'yi de önceden önüne sunayım ister misin? İstersin tabii. Hem de kolaycacık. Onlara ihanet ettiğimi önceden anlasalar.
Güzel. Şebnem kendini aşıyorsun ha.
Beni küçümseme Cengo. Senle buluştuğumuz gün mesela. Beni takip etseler. E artık kişisel bir şey. Adam da takmazlar. İkisi gelir.
Bizi karşılarında bulurlar. Yapabilir misin?
<laughs> Yaptım bile.
Şeb...
Sakin ol Cengo. Otur sütlü kahveni iç.
Hadi be.
E merak etme, benden beklediğim bir cevap vardı ya, o yüzden geldim.
Ne cevabı ya?
Hatırlatayım. Ama önce dediklerimi tekrar et. Kaybettim.
Buradan evet demeden çıkarsan bundan sonra hayatının... Yok lan ben öyle yapmam. Ben nasıl yaparım lan Tefo?
Ne yapacaksın? Götür arkaya çeker vurursun.
Ha. Söyle Cengo. Kaybettim.
Hadi be.
Söyle Cengo, söyle. Söylemezsen başına neler geleceğini biliyorsun. Kerpeten Ali seni yendi. Temmuz'u çökerttik. Kenan'ı kaçırdık. Başka bir deyişle.
Senin ağzına...
Ha. İtiraf et kafa. Kerpeten Ali beni yendi. Bu şehrin hakimi o. Yanında Tefo, bu şehrin en tepesine o çıktı. Desene lan.
Demem.
Tefo. Hadi götür arkaya.
Tamam, yenildim. Yenildim. Yenildim tamam.
Ali ağzıma benim.
Ciddi misin sen?
Yaşamak istiyor musun? Bundan sonra herkes kendi yoluna gitsin istiyor musun? Duyayım Cengo, duyayım.
Allah benim.
Bu şehir artık Ali'nin.
Bu şehir artık Ali'nin.
Hadi be. Git şimdi. Oğluna oğluna veda et diye bırakıyorum. Merhametliyim oğlum. Babayım artık. Anlarım o kadar. Ama o kadar. Git arkadaşlarına söyle. Barış istiyordunuz ya. Barışın. İlk buyruğum da şudur. İlk gördüğünüz yerde indirin.
Aferin Şebo. Ama sorun şu ki ben sana da günahım kadar güvenmiyorum. Şimdi sen gidersen çok mutlu olurum.
Yok olmazsın abi.
Niyeymiş o?
Çünkü sen bana hatırlatmıştın ya, bundan sonra hata yok.
Başka hata yok Tefo.
İşte ben de seni bir küçük uyarayım abi. Bundan sonra Şebnem'e laf etmek, küfür etmek, kapı dışarı etmek yok.
He. Güzelmiş. Niye?
Bu yüzden...
Yok yok artık. Ne, ne, ne zaman ne oluyor lan?
Evet abi.
<laughs> Vay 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 vay. Şebnem.
Evet patron.
Yine iyi sıyırdın lan Şebo. Tebrik ederim. İşte Tevfik abinle son maceramıza o gün çıktık oğlum.